Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün biliyorsun ayın Ağustos'un yirmi beşi ve iki bin yirmi dört arkadaşlar, pazar günü, hayırlı pazarlar olsun. Yalnız bir şey söylesem de tarih kusura bakmayın, çünkü inan ki bakmıyorum, her seferden söylüyorum, bu geneldir. Size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Ve şimdi alma verme dengesi için abone olsan sevinirim. Size uyanı alıyorsun, zaten uymayanı evrene gönderiyorsun arkadaşlar. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz canlarım benim. Ne istiyorsan fal bakabiliyorum. Her tür fal, yani e, numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Bak buradan bir haberiniz var, ikinci var, üçüncü var. Bir sürü kuşlar, güzel haberler dışarıdan size geliyor. Bekliyorsun, beklemiyorsun. Güzel haberler geliyor. A harfi bir kişi misafiriniz olacak. Kapınız açıktır. İki misafir de ayrı geliyor. Ve için böyle biraz sıkıntı olmuş gibi bir göz var buradan. Bu göz çok size böyle hedefi almış gibi. Bir yolunuz var. Bu yol kaç, sanki kaç yola gidiyor. Bir yoldur ama sanki buradan başka yere başka yere böyle bir kesinti bir yollar var canım. <clears throat> İçinizde bir sıkıntı var. Özür diliyorum. Biraz boğazım gıcıklanıyor. Özür diliyorum. Biraz kendimi böyle bir rahatsız hissediyorum. Buradan bir telefon haberiniz var. Uzun bir telefon görüşmeniz var. Yani bir dondurma yemişim doğrusu, boğazım kısıt, yani böyle sesim kısılmış. Buradan da bir müjdeli haberiniz var. Gene ikinci müjdeli haberiniz var. Ve buradan da gördüğüm kadar bir telefon haberiniz. Çok size güzel haberler gelecek. Bak buradan görüyorsun. Beşli vakitte çok bir büyük haber alıyorsun. F harfi burada, Ç harfi burada ve M harfi var. Ve buradan T harfi var. Bir kişi size gelip size destek verecek, yardım edecek. Sanki seni ayakta böyle bir kaldıracak ki siz de bilemezsin. Ve buradan da bir beyaz güvercininiz var ama uçamıyor. Sanki böyle kalmış kalmış. Ve çok güzel gelecekler var ama iki çift göz üstünüzden olmuş gerçekten arkadaşlar. <clears throat> Bir de ben nefsiz biri değilim. Hayatımdan bir kimse bilmedi benim canım ne çekiyor. Ben öyle bir huyum yok. Aha gelin de dedi al ana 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 sen de biraz ye, inan ki yedim. Aha boğazım gitti. Özür diliyorum sizden.
Biri mutlu olacağını, güzel şeyleri başıma geleceğine sanki umut ettin gibi düşünmüşsün. Bununla Allah'ın izniyle gül gibi. Ve buradan da sanki biri adım atıyor, bu önü kapalıdır yani artık gibi ve çıkamıyor, gidemiyor ve buradan oradan tıkanmışsınız gibi gidemiyorsun nedense. Bir kan bağınız olan bir kişiyle ya tartışmanız var ya bir sorun yaşamışsın gibi ya da bir şey birisine anlatıyorsun gibi bir çekiniyorsun, bir şey anlatma anlatmasın gibi, ne olacak gibi görünüyor. Hale, hallerdesin, bir durum var. Bak siz de görüyorsun, yüksel, yükseller yani yükseklere çıkıyorsun gibi ve iki, iki kişi senin arkandan gidiyor ve ikiniz böyle bir e, sanki ikiniz birbirinize böyle bir barışma oluyor. O adım atıyorsan atıyorsun birbirine karşı karşı. Bir de bir balık yakalıyorsun. İki, iki sıkıntılar üst üste atacaksın, rahatlama olacak gibi görünüyor Allah'ın izniyle gibi. Ve iki tane sanki timsah var, sanki birbirine sarılmış ve bir sıkıntı var. Bu iki kişinin sanki zıt böyle zıtlaşan kişi var ama ikisi de böyle bir ters kişilerdir. Bazı insanlar yani birbirinden anlaşmıyor gibi bir durum var. Sürekli sanki birbirine tartışan iki kişi var. Üç kişi var. Ve bir de bir kişi sanki bir konuşuyor gibi, ne yapıyor, ne ediyor gibi. Sanki bir buradan bir de bir at var. Bu at da bir M harfi ilgili güzel bir haber alıyorsunuz gibi. Bu gelen haberde bir gözyaşı döküyorsunuz. Sevinç gözyaşı olabilir. Beklenenden ve çok nasiplisiniz. Çok da güzel bereketler var. Küçük küçük karıncalar, güzel mutluluklar ve nasipler var. Kalbiniz temizdir ve sanki kim ne desin çabuk inanıyorsun gibi. Büyük nazarlar iki üç yerden çıktı gibi ve olumsuz düşüncelere sebebiyet oluyor. Ve üç tane yol görünüyor. Bir yollarında gideceksiniz yani. <clears throat> Buradan bir A harfi, M harfi, L harfi olabilir, gideceksin. Mutlulukla gideceksin gibi. Ve bir de gideceksin, rahatlayacaksın gerçekten gibi.
Bir de sanki burada aklındaki kişi diyorsun nasıldır, nedir düşünüyorsun gibi ve güçlü durmaya çalışıyor ve aklındaki kişi baktığım gibi çok doğru olduğunu düşünüyor, size karşı duygularını saklanmış, çok mantık çalışmış gibi dengesizlikten denge geliyor artık ve buradan haksızlığa bir kadın uğramış gibi geliyor, geliyor ve sanki bir sınava girmiş, nasıl diyeyim, ve ne kadar böyle bir desin ben tamam ben kötüyüm de bilsen de kötü olduğunu hala kendine söz geçiremiyor, yani egosuna diyor hep ben haklıyım, hep ben biliyorum, hem ben ediyorum, halbuki değildir. İnan ki biz başkasına ne yaparsan aynı önümüze geliyor. Bunlar biz ne yaparsan yapsan aynısı biz görüyoruz. Bir yolunuz var. Bu yolda hem mutlu olursun hem güzel günler geçirirsin. Çok da mutlu olacaksın. Buradan da ilahi adalet var. Kimsenin günahı kimseye kalmaz. Kimsenin hayırı da sevabı da geçmez. Yüz yüze görüşüyorsunuz bir kişiyle ev bakıyorsun. Sanki her yere arıyorsun, tarıyorsun, bir yüksek binanın önündesiniz. Bir bayan zayıf, bir erkek ondan sanki daha zayıf. Üç kişilik bir çocuk da var, bir yaşlı da var, dört kişi oldu. Ve dört kişilik sanki bir kişiler birlikte ev bakıyorlar. Üzgündür biraz sanki bunlar biraz para kaybı olmuş olabilir. Ama gene mutlu olmaya çalışıyorlar. Ve bir para akışı onların başından akacak Allah'ın izniyle. Ve ne olursan olsun gene en güzel şekilde ayağa kalkacak ve istediğini yaparlar yani. Canım <clears throat> bir olumsuzluklar olsan da karşıdaki kişi sana geri dönecek. Bu kişi çünkü ve ne olursan olsun gene gelecek. Ne kadar umursamamış gene gelecek size, gene size geliyor ve birlikte olduğunu görünüyor gibi ve tamamıyla <clears throat> ve sanki sizden haber alacak gibi, o da size haber gönderiyor gibi ve bağlanmış. <coughs> Ve kusura bakmayın, Öksürüyorum, kusura bakmayın. Birleşmeniz olacak gibi, çok da güzel. Ve gelecek gene gidecek gene gelecek arkadaşlar. Ne de seçimler arasında kalacak gibi. Ondan sonra artık bir barışma oluyor temelli ile. Bu şahıs seni düşünüyor, seni istiyor. Sadece bir sanki sen ipini eline koymak istemiyorsun. <clears throat> Bu şahs yani onun için onun seçimleriyle istemiyoruz. O da istiyor öyle olsun. Sen çok diyorsun değiştireceğim ama hiç değişmemiş gibi ve son isteği sanki aranızda üçüncü şahıslar görünüyor. Nasıl, sanki bunu bitecek sonu geliyor gibi. Ve buradan da yavaş yavaş yürüyorsun. Ve yürüdüğün için sanki önünüzde bir ilişki, bu evlilik bitecek bitmeyecek gibi düşünüyorsun gibi. Dört, dört gün, dört hafta bir mahkeme ya da bir durum varsa ve bitebilir, gözyaşı dökebilirsiniz gibi. Bir çaresizlik ki acaba ne olacak, ne bitecek, nasıl olacak gibi, nereye gideceğin gibi, ayrılsan ne bekliyor beni, bir çaresizlik içindesin gibi ve bir de kişi sanki hiç yani bir kişi kısıtlam, kısıtlama istemiyor gibi, bu üçüncü kişi sarsılmış. Yani üçüncü kişi arasından bir erkek yüzünde ilişkiniz yani bir durum var. Sevgilin ya da eşin ya da başka ya da bir bir kötü durum olmuş olabilir. Bir yani hangi bir kişi, yani ille üçüncü kişi değil ya da senin tarafından olabilir gibi. Ve çok iş çevirme var, çok sorunlar olmuş gibi görünüyor. Ve ilişkinizle alakalı gibi ve sanki bir sizi çok düşünüyor, çok seviyor. Güzel günleriniz geliniyor. Bir de aktif ve güç gücünüz var. Tekrar da bu ilişki toparlanacak ve rahatlama olacak. Çok da güzel birbirinize anlayışla karşılaşacaksınız gibi <clears throat> ve rahatlayacaksınız. Bir karşı karşıya geleceksiniz gibi.
Ve artık birbirinizi mutlu etmeye çalışıyorsun, çalışacaksın gibi ve Allah'ın izniyle. Bir, bir adım atma enerjiler var. Bunu sanki böyle her şeyi sanki karşı taraf çok çok egolu bir kendinden emin biri rahat davranan bir karakter var. Ama e, birliği vadede size bir zeytin dalı uzatacak gibi bir aylık bir süreçte bir adım size aklındaki kişi gelecek. Ve sanki bir konuşmuşsunuz, sanki kestirmiş atmışsınız gibi ve dediğim gibi biri vardı de ve yalnız burada aklımızdaki kişi alakalı bir maddi açıda bir sıkıntı, bir süreç geçiriyor gibi görünüyor. Bununla çok çaba, çok da bir durumda gibi görünüyor. Sizi bu durumda sanki aklındaki kişiyle dengesini bozmuş gibi, kim herkes demiyorum doğrusu, bazı kişilerin etkisi olmuş ve üçüncü kişi e, kafa karışma bir durum olmuş görebilir. Bir sorun olmuş gibi aklındaki kişi canım. Sizinle ilişkiniz iki kişi müdahale etmiş ya da müdahale girmiş gibi ilişkinizin artık bitmesi için iki kişinin etkisi olmuş gerçekten. İki kişi bu ortak çevreniz olur, aile olur ya da senin ya da onun, yani <clears throat> bununla sanki bir bitiş olmuş ve ve adalet yerini bulacak bir vadede bir konuşacaksın, görüşeceksin gibi. Hiç sıkıntı yapmayı çok sanki böyle size adım adım gelecek görünüyor. Allah'ın izniyle aklındaki kişi sizinle gerçekten gücünü buluyor. Siz güç veriyorsunuz, ona enerji veriyorsunuz ve sanki senden böyle bir mutluluk yaşıyor sanki doğrusu. Ve aşırı derece bir de çok e, sanki bir sevinç bir yaşayacaksınız gibi görünüyor. Hem de çok rahat olacak gibi görünüyor. Ve buradan da beklediği zaman sanki bekliyorsun. Bir e, güzellik için kendinle uğraşan bir bayan var, esmer. Sanki misafiri gelecek çabuk bekliyor gibi. Ne zaman gelecek acaba gibi. Ve aklındaki kişi karşında sanki ne diyorsun ki ben burada bir de ne yapabilirim gibi, çünkü çaresizlik var olmuş gibi ve gerçek gibi.
Buradan e, bir de iki kişi oturmuş, sanki birbiriyle bir konuşma var, bir hareketlilik var, bir sorun var gibi görünüyor. Ve sanki çok özlemişsin, çok da özledim fazlasıyla gibi. Bir de bir işten meşgulsün gibi. Biraz sizi ihmal etmiş maddi durum çalı. İlişkinizde üçüncü kişinin enerjisi var. Etrafınız doğru kişiler var. Biraz daha uzaklaştırın bu ilişkiden, rahatlayacaksın. Çok da ilişkinizde kavgalar, tartışmalar, sorunlar, çekişmeler, bir ortamlar vardı. Bu durum sizi yormuş artık sürekli. Artık gel git durumları var sürekli. Artık yoruldum bununla. Gerçekten aranızda sorunlar biraz çözeceksin, biraz çözün. Bir samimiyetsiz duygular, biraz korkular var sizin için ama ortada kalkacak bunlar Allah'ın izniyle. Bir kavuşma olacak, ortak karar vereceksiniz. İki ve sanki buradan bir araya geleceksin, bir ay içinden bir gelişmeler olacak. Ve buradan arkadaşlar bir, bu herkese göre değil. Biliyorsun bir kişi, yani bir kişiye bir, geneldir bu. Ya benim kimi bekliyorsan artık. Bir bakalım tabağınıza da. Üç kapınız açıktır. Bir köprü yerine oturuyor. Göz aydınlığınız var. Haber bekliyorsun. İçin sıkılmış canım. Bir telefon haberi bekliyorsun. Bir bağlantı kuracaksın. Bu bağlantı size iyi gelecek gibi bir bağlantıdır. Buradan da sıkıntı bir de değil, iki tane yolun gene var. İki tane yola da gidiyorsunuz. Ve rahatlama. Bir de buradan bir gördüğüm kadar bir dönemin sanki hayat dönemin noktasına gelmişsin. Artık bitmişse bitmiş, isteyerek istemeyerek bitmiş de yeniden başlıyorsun. Yeniden üzülüyorsun, acı çekiyorsun. Bu sizin hayrınıza. Demek ki bazı zamanlar hayrımızadır arkadaşlar. Bir her gidişin bir dönüşü de var. Bunun için bir mutlu olmaya bizim nasibimiz gibi. Tekrardan bir sanki ilişki başlayacaksın gibi. Ve arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Özel isteyenler bana ulaşabilir. Ve telefonum oradadır. Bana ulaşın arkadaşlar. Her çeşit fal bakıyorum.
İstediğin çeşit olsun, yurt içinde, yurt dışında herkese her zaman daim gece sabahlara kadar çalışıyorum ve bekliyorum sizi arkadaşlar.